Şapşik kediciklerle bir günüm 18.
Sıçmış sıçmış götlü Furkan'la çekmiyoruz bu sefer, ben ve Kübra'la çekiyoruz.
Sadece.
<laughs>
Sana bir tane oyuncak aldım.
Ne aldın? Zort mu aldın?
Hayır.
Arkadaşlar, sahip bana göt almış.
Meryem. İşte bunu aldım.
Lan bu ne lan?
Kedi oyuncağı.
Bu ne lan?
Beğenmedim bu oyuncağı.
Ne? Bu ne şimdi? Bu ne? Hıyara benziyor.
Hıyar. <laughs> Bayağı ilgisi çekti.
Ya. Dur.
Bak, bak akıllı olmanı istiyorum kedi, tamam mı? Tamam mı? Kedi bak, bugün Selami de yok. Şemsi akıllı duracaksın, tamam mı? Tamam mı? Şemsi. Yine aynı yere girdi.